Evet, eşsiz İstanbul Boğazı manzarasıyla birlikte silolardaki gezimiz devam ediyor. İstanbul Boğazı bir harika. Bosporus. Yabancılar, turistler Bosporus derler. Aslında Bosporus şöyle, Yunan mitolojisinde Bosporus'un kelime anlamı şu oluyor. İnek geçidi. Belki komik gelecek ama Bos inek demek, Porus geçit demek. İnek geçidi olarak biliyorlar. Yunan mitolojisinde Zeus, eşi Hera ve Zeus'un kız arkadaşı diyelim Leo varmış. Zeus bu Leo'ya aşık olduğu için eşinden gizli. Tabii onunla buluşuyor. Eşi de bunun farkına varınca Hera, Zeus da bunu öğrenince sevgilisi Leo'yu ineğe dönüştürüyor Zeus. Bundan sonra inek olarak eşinden gizlemiş oluyor. Tabii daha sonra ne oluyor? Bunu Hera öğreniyor. Hera da öğrenince buna karşılık olarak bir at sineğini ineğin peşine takıyor diyelim yani. At sineği ineği rahatsız ediyor. Hera da o şekilde Leo'yu rahatsız ediyor. Tabii inek o tarafa, at sineği peşinden bu tarafa. O kaçarken, o kovalarken sonunda inek Avrupa yakasından suya atlıyor. Yüzerek Anadolu yakasına bu boğazı yüzerek geçiyor. Dolayısıyla eski Yunan mitolojisinde buraya da inek geçidi olarak hala günümüzde kullanılmakta. Bosporus'un kelime anlamı da bu şekilde. Her ne kadar yabancılar bu şekilde dese de bizim için eşsiz manzarasıyla ve güzel yalılarıyla, köşkleriyle, tarih eserleriyle kadim şehir İstanbul'umuzun boğazı 30 kilometre Avrupa yakasında, 30 kilometre de Anadolu yakasında olmak üzere önemli bir su geçiş yolu aynı zamanda. Bu şekilde de bir Bosporus'un açılımını sizlerle paylaşayım dedim.
Evet arkadaşlar, Çubuklu silolarını gezdik.
Teşekkür ederim.
Burada gezimizi tamamladık. Umarım güzel bir vlog olmuştur. Sizlere iyi seyirler diliyoruz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın diyoruz. Herkese keyifli seyirler.